Yolun sonuna geldik işte. Ne geri dönüşü var bu yolun, ne de devamı. Yaşanan her şey buraya kadarmış sevgili. Yılların üstüne kazanmış bir sevda. Ayrılıkla süslenmiş bir aşk var ortada. Ellerinle vururken darbeleri mutluluğa verebildiğim tek karşılık bakışım sana. Akışım, Bu ne yaşamaktır, ne de ölmektir gülüm. İkisi arasında gel gitler kaldı bana. Bu ne yaman bir sancıdır. Bu ne yaman. Haydi git lanet olasıca, Durma artık. Giderken arkanı dönüp bakma sakın. Bari gidişin şeref dolu olsun. Bari ayrılığın şerefsizce olmasın. O masum bakışın altında. canlılığını göremedim Seviyorum dediğinde Yalanı fark edemedim Nasıl da inanmışım sana Çadın yoluna Şimdi senden ne kaldı bana Cane Şimdi şerefsizlikten başka Bir daha ayrılık yok dedi İnanmıştım sözüne seni Kocaman bir yalanmış sevgin Can ey şerefsiz çıktın sen sevgi.